Bu mercimek salatası sadece beş dakikada sofranıza gelecekse besleyici gücünü hayal edebiliyor musunuz? Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün sizlere hem pratikliğiyle şaşırtacak hem de lezzetiyle damaklarınızda iz bırakacak, üstelik besin değerleriyle tam bir sağlık deposu olan mercimek salatasının sırrını açıklıyorum. Geleneksel mercimek salatasını bir üst seviyeye taşıyan bu yöntem, teyzemin yıllardır uyguladığı ve benim de favorim haline gelen bir teknikle başlıyor, mercimekleri önceden hazırlayıp dondurmak. Büyük miktarda yeşil mercimeği önce sıcak suda ıslatın. Bu işlem, mercimeklerin nişasta yapısını yumuşatarak pişme süresini önemli ölçüde kısaltır ve sindirilebilirliğini artırır. Şişen mercimekleri güzelce yıkayıp süzdükten sonra buzdolabı poşetlerine paylaştırıp dondurucuya kaldırın. Bu sayede canınız her istediğinde buzunu çözdürmenize gerek kalmadan sadece beş on dakika içinde kaynar suda haşlayarak salatanızın temelini oluşturabilirsiniz. Mercimekler pişerken biz de salatanın diğer renkli ve sağlıklı bileşenlerini hazırlayalım. Bolca taze maydanoz, dereotu, taze soğan, kapya biber, kornişon turşu, haşlanmış mısır ve mor lahana. Bu çeşitlilik sadece görsel bir şölen sunmakla kalmıyor, aynı zamanda farklı vitaminler, mineraller ve özellikle mor lahanadaki antosiyaninler sayesinde güçlü antioksidanları da tabağınıza taşıyor. Yeşil sebzeler klorofil, kırmızı ve mor sebzeler ise farklı antioksidanlarla dolu. Bu da bağışıklık sisteminizi destekler. Pişen ve suyu süzülüp soğuyan mercimekleri tüm bu taze sebzelerle birleştirin. Üzerine taze sıkılmış limon suyu ve kaliteli bir zeytinyağı gezdirin. Limon, mercimekteki demirin emilimini artırırken zeytinyağı da sağlıklı yağ asitleri ve lezzet katar. Tuzunu da damak zevkinize göre ayarlamayı unutmayın. Orijinal tarifte nar ekşisi de kullanılıyor. Ev yapımı, şekersiz nar ekşisi dengeli bir tat katabilir. Ancak hazır nar ekşilerinin genellikle yüksek şeker içerdiğini unutmayın. Bu yüzden özellikle diyabet veya kilo kontrolü olan bireylerin dikkatli olması veya alternatif olarak sadece limon suyu kullanması daha uygun olabilir. Bu salata, yüksek lif, bitkisel protein ve sağlıklı karbonhidrat içeriği sayesinde uzun süre tok kalmanızı sağlar ve kan şekeri dengesine yardımcı olur. Ancak bazı özel durumlar için birkaç klinik uyarıda bulunmak isterim. Tansiyon hastaları turşu ve tuz miktarını dengelerken dikkatli olmalı, düşük sodyumlu alternatifler tercih etmelidir. Diyabet hastaları veya insülin direnci olanlar mısırın karbonhidrat içeriğini ve nar ekşisinin şeker oranını göz önünde bulundurarak porsiyon kontrolüne özen göstermelidir. Şişen ve suyu süzülüp soğuyan mercimekleri tüm bu taze sebzelerle birleştirin. Üzerine taze sıkılmış limon suyu ve kaliteli bir zeytinyağı gezdirin. Limon, mercimekteki demirin emilimini artırırken zeytinyağı da sağlıklı yağ asitleri ve lezzet katar. Tuzunu da damak zevkinize göre ayarlamayı unutmayın. Orijinal tarifte nar ekşisi de kullanılıyor.
Ev yapımı, şekersiz nar ekşisi dengeli bir tat katabilir. Ancak hazır nar ekşilerinin genellikle yüksek şeker içerdiğini unutmayın. Bu yüzden özellikle diyabet veya kilo kontrolü olan bireylerin dikkatli olması veya alternatif olarak sadece limon suyu kullanması daha uygun olabilir. Bu salata, yüksek lif, bitkisel protein ve sağlıklı karbonhidrat içeriği sayesinde uzun süre tok kalmanızı sağlar ve kan şekeri dengesine yardımcı olur. Ancak bazı özel durumlar için birkaç klinik uyarıda bulunmak isterim. Tansiyon hastaları turşu ve tuz miktarını dengelerken dikkatli olmalı, düşük sodyumlu alternatifler tercih etmelidir. Diyabet hastaları veya insülin direnci olanlar mısırın karbonhidrat içeriğini ve nar ekşisinin şeker oranını göz önünde bulundurarak porsiyon kontrolüne özen göstermelidir. Sindirim hassasiyeti olanlar için mercimek gaz yapıcı etki gösterebilir, ıslatma süresini uzatmak ve iyice pişirmek bu durumu hafifletebilir. Hamileler ise tüm yeşilliklerin çok iyi yıkandığından emin olmalıdır. Her zaman olduğu gibi kronik bir rahatsızlığınız varsa veya özel bir diyet uyguluyorsanız beslenme uzmanınıza danışmak en doğrusudur. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutfağınızdan sağlık, sofranızdan lezzet eksik olmasın.